Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere lokma tatlısı yapacağım. Ben de ilk defa yapıyorum. İnşallah <laughs> güzel olur. Şimdi yapma aşamasına başlamadan önce ilk önce şekerini kaynattım ben. Sonra da video çekmek aklıma geldi. 3 bardak şeker, 2,5 bardak su, bir dilim limon ekledim ve kaynattım. Soğuması için buzdolabı aldım. Yani dışarıda soğuduktan sonra iyice soğuması lazım. Buz gibi olması lazım şerbetinin. 15 dakika kaynattım. Koyu bir kıvam oldu. Güzel oldu. Şimdi yapma aşamasına geçelim. 4 su bardağı un ekleyeceğim. Biraz az oldu. 3 4. Şimdi bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı maya, son olarak da çok az çay kaşığının ucuyla tuz. 4 su bardağı su. 4 su bardağı değil arkadaşlar su. 2,5 su bardağı. Şimdi şunu şöyle bir karıştıralım mayayı, tuzu, şekeri. 2,5 su bardağı ılık su. Bulaşıkları yıkadığım için çeşmemdeki ılık su. Şimdi ondan ilave edeceğim. Şöyle iyice bir karıştıralım. İnşallah güzel olur. Evet, güzelce karıştırdım. Şimdi suyu ekleyeceğim. 2,5 su bardağı. Evet, 2,5 su bardağını suyumu alayım.
Şimdi karıştıralım. Bunu elinizle de karıştırabilirsiniz. Bunu karıştırdıktan sonra ne çok cıvık hamur olacak ne katı hamur olacak. Benimki katı oldu gibi sanki. Biraz daha su ekleyebilirim ben. Evet, suyu az geldi. Biraz daha su ekleyeyim. Çok az bir şey. Evet, gördünüz mü? Biraz daha su ekliyorum çünkü biraz katı oldu. Cıvık olması lazım ki. Hatta bunu ben çıkarayım arkadaşlar. Şöyle çırpma teliyle yapayım. Şöyle. Kek kıvamında olması lazım. Yarım saat dinlendireceğim arkadaşlar bunu. Hatta biraz daha su alabilirim. Evet, biraz daha su alayım. Ben biraz unu fazla koydum sanırım. O yüzden ne yapmamız gerekiyordu? Önce 2,5 su bardağı suyu koymamız gerekiyordu. Sonra yavaş yavaş unu ilave etmemiz gerekiyordu. Neyse olsun bakalım, siz de o şekilde yapın. Şöyle bir kıvam oldu. Bunu yarım saat dinlendireceğim şimdi arkadaşlar. Şöyle cıvık bir hamur oldu. Biraz daha özleşsin. Şöyle. Evet, güzel bir hamur oldu. Şimdi üzerini kapatayım ben bunun. Yarım saat dinlensin. Yarım saatten sonra kızartırken görüşürüz. Şekerim dediğim gibi soğuyor. Evet, bunu iyice çırpayım biraz daha. Hatta biraz daha su ekleyebilirim ama eklemeyeceğim çünkü bayağı bir çok olacak.
Neyse, yarım saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, hamurum kabardı. Yarım saat bekledi. Hatta yarım saatten de fazla oldu. Önce şu ocağımın altını bir yakayım. Kısık ateşte olması lazım. Kısık ateşte ve yağının çok sıcak olmaması lazım. Güzel pişmesi için. Burada da kıvamlı, çok güzel kıvamlı şerbetim var. O kadar kıvamlı ki buzdolabından yeni çıkarttım. Şimdi yapmaya başlayalım. Dediğim gibi yağının fazla, o kadar çok sıcak olmaması lazım ki yavaş yavaş pişmesi için ve çıtır çıtır olabilmesi için. Burada da hamurum bayağı bir cıvık. Benim unum, ben suyu biraz daha ekledim çünkü benim un normal unlara benzemez. Benim tarlamdan, yani doğalından, en doğalından un. Hazır alma un değil. O yüzden suyunu biraz daha artırdım bunun. Evet. Bilginiz olsun. Suyu 4 su bardağı eklemişimdir su buna. Şimdi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi biraz daha şöyle yapalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Çok cıvık şöyle. Yakına mı getirsem sizi ki ben? İnşallah yapabilirim ya. Bir an korktum çünkü. Çok mu cıvık olmuş neymiş? Şöyle. Şöyle yapıp arkadaşlar şöyle. Dur şöyle bir yapalım ya. İnşallah yapabilirim vallahi. Bir an bu hamuru görünce keşke su biraz az mı ekleseydim. Çok mu eklemişim ne? O kadar çok cıvık olmuş ki anlatamam. Hiç ele gelmiyor. Bismillah diyelim, başlayalım. Vallahi bir an tırstım yani. Çünkü o kadar cıvık olmuş yani. Şöyle kabarcıklarını alalım. Allah'ım sen utandırma diyoruz ve başlıyoruz. Hadi bakalım. Hiç diğerlerine benzemiyor da. Biraz biraz ısınsın ya. Çok soğuk. Fazla da ısınmaması gerekiyormuş. Ya Bismillah diyorum ve başlıyorum. Ben neyi unuttum biliyor musunuz? Kaşığımı yağlamayı. Kaşığın yağlanması lazım. Şöyle şuraya yağlayayım. Şöyle. Ben suyunu fazla abarttım ya. Şeyini, suyunu. Hadi bismillah.
Biraz daha ısınması lazım yani. Çok cıvık. Çok şey. Arkadaşlar inşallah olur vallahi, biraz korktum gibime geliyor. Biraz sıvı yağ alayım yanıma tabağa. Evet. Yağımı aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya insanlar ki şey oluyor. Bu hala cıvık. Biraz un mu eklesem ne yapsam? Vallahi ben bunu başaramayacağım, ne yapacağım? Şöyle olduğu zaman oluyor. Benimki niye olmuyor? Bu kadar mı cıvık yapmışım ben ya? Allah Allah, anlamadım ben. Niye böyle oldu? Keşke şey yapsaydım. Undan yapmasaydım. Ya da şey, ununu çok şey alıyorum. Şöyle yapmam lazım. Oluyor gibi sanki. Ha, evet. Elinize az almanız lazım. Şöyle küçücük. Ben çok aldığım için olmuyor. Muş. Evet, şöyle küçücük almanız lazım. Acemiyiz daha arkadaşlar. <laughs> Yavaş yavaş olacak inşallah. Şöyle küçük küçük az almamız lazımmış. Evet, inşallah güzel olur. Olmazsa da zaten kendimiz yiyeceğiz. Şöyle. Size yakından çekmek isterim ama keşke çocuklardan biri gelse de çekse gösterse size. Ama kimse yok şu an yanımda. Gösterecek. Çekecek. Sesim de az geliyor. Şöyle bayağı bir bereketli bu herhalde. Neyse arkadaşlar, ben bunu kızartayım. Nasıl yapıldığını göstereyim size bir şurada ekranın karşısında. Şöyle. Önce yağ batıralım kaşığımızı. Elinize çok az almanız lazım. Şöyle. Şu şekilde küçücük. Şöyle kaşıkla alıyorum. Ve yağını döküyorum.
İnşallah istediğim sonucu alırım. Ama sonucu muhakkak paylaşırım nasıl olduğunu. Hadi bakalım. Kapatayım videomu. Çekerim yine size. Dur. İnşallah devirip dökmem. Şöyle bir gösterelim size nasıl olduğunu. Gördünüz mü? Şöyle kızarıyor. Evet arkadaşlar, kızarıyor. Tatlılarım kızarıyor. Bir şey söyleyeyim mi size? Vallahi hiçbir şey göründüğü gibi değil. Çok kolay çok kolay deniyor ya hani. Vallahi hiç de öyle değil. Ben vallahi çok zorlandım. Ne yalan söyleyeyim. Ellerimi yarı yıkamadım, yarı yıkadım. Şöyle bir video çekeyim dedim şöyle nasıl olduğunu. Ama ortaya bir şeyler getireceğim inşallah. Şöyle şunları da çıkarayım şerbetten. 2-3 dakikada böyle bekliyor burada. 3-4 dakika. Ama şöyle bir şey var. Tatlıları üst üstüne koymuyoruz. Şöyle dağınık, şöyle birbirine değmesin ki onun birbirinin sıcağı yumuşatmasın. Vallahi tatlılar da aynı kütük gibi olmuş. Sert, taş gibi görünüyor. İnşallah iftarda nasıl olmuş? Olmuştur inşallah. İftarda yedikten sonra yine gösteririm arkadaşlar. Tadını, tuzunu söylerim yani. Gösteririm derken şu an gösteriyorum zaten de. Şöyle bir yapalım. Neyse ben hemen şunları kızartayım. Bu kadar daha hamurum var. O kadar da bereketli, her tarafta kirlendi. Yapacak bir şey yok yani. Dediğim gibi şöyle birbirinden uzak olsun tatlılar. Evet arkadaşlar. Tatlılarım şerbetini çekti. Yemeğe hazır. Çıtır çıtır olmuşlar. Gerçekten çok güzel, müthiş bir tat. Lütfen denemenizi tavsiye ederim. İnşallah severek ve beğenerek izlersiniz. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğenirseniz çok sevinirim.
Rabbim herkesin tuttuğu orucu kabul eylesin inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Biraz zorluk yaşasam da gerçekten hiçbir şey göründüğü gibi değil. Ama başardım. Çok güzel oldu. Hamurun kıvamı çok önemli olduğu için tutturmak da biraz zor bunun. İnşallah sizinki de güzel olur yaparsanız. Herkese afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Ramazan sofralarına yakışır bir tatlı oldu. Allah'a emanet olun.